Bu şekilde uçak yolculuğu yapmak varmış demek ki. Herkese yepyeni videodan Hong Kong Havalimanı'ndan selamlar arkadaşlar. Şu anda Hong Kong'dan ayrılmak üzereyim. Çok stresli, uzun bir gün geçirdim. Bütün gün koşuşturmacayla geçti. Oradan oraya, oradan oraya savruldum, durdum bütün gün. Akşam saat on birde uçağım var ve şu anda saat dört buçuk oldu. Benim daha eşyalarım, hiçbir şeyim hazır değil. Şu an konsolosluğun olduğu bölgedeyim. Konsolosluğa doğru ilerliyorum. Oradan yeni çıkan pasaportumu alacağım. Eski pasaportumda değişim yapılacak. İşler, gerekli işlemler yapılacak. Ardından hemen koştura koştura eşyalarımı almaya döneceğim. Eşyalarımı hazırlayacağım ve sonrasında yine koştura koştura havalimanına yöneleceğim. Havalimanında bu arada bir, bir buçuk saat falan sürüyor burada. Yani anlayacağınız tüm günüm koşturmacayla geçiyor şu an. Ve şu anda Türk Hava Yolları'nın buradan kalkan son uçağıyla Çin'den, Hong Kong'dan İstanbul'a geliyor. Nasıl yolculuk olacak şu anda? Heyecanlıyım. Bir buçuk yılın ardından ilk defa ailemi göreceğim. Hong Kong'dan uçtuğum bir karantina olacak. İki hafta boyunca karantinaya uğrayacağım. Ama bu kararı almak zorundaydım bugün. Karantinayı da göze almak zorundaydım. Çünkü eğer burada kalsam yapacak hiçbir şeyim yoktu. Bütün ülkeler sınırlarını kapattı Hong Kong'a. Hong Kong'dan hiçbir yere uçuş yok. Hiçbir ülke kabul etmiyor. Ve Hong Kong da kendini tüm dünyaya kapattı. Türkiye de aynı şekilde bugünden sonra kendini tüm dünyaya kapatıyordu. Hiçbir alternatifim kalmıyordu elimde. Yakında vizem de bitiyordu burada. O yüzden bu kararı almak zorundaydım. Bu arada şu anda bu havalimanının bu kadar boş olmasına inanamıyorum. Bomboş şu anda havalimanı. Burası kocaman, çok büyük bir havalimanı. Dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesi. Ama şu anda içeride ne bir görevli ne de bir insan var. Neredeyse hiç kimse yok içeride. Terk edilmiş bir binaya gelmiş gibiyim. Çok farklı hissettiriyor o kadar sessiz bir havalimanının içerisinde yürümek. Virüsten sonra muhtemelen şu anda her yerde havalimanları bu şekilde. Burada arkamda da şu anda Hong Kong Havalimanı'nda olan uçuşlar ve iptal edilen uçuşlar gözüküyor. Uçuşların tamamı bu kadar. Normalde bu ekranlarda sayfalarca uçuşlar gözükür. Ama şu anda uçuşların tamamı bu kadar ve gördüğünüz üzere büyük çoğunluğu iptal edilmiş vaziyette. Belki şu anda toplasanız on tane uçuş yok havalimanından.
Uçağa bineceğimiz kapıya ulaştık ancak şu an halen daha uçağa binip binemeyeceğimden emin değilim. Çünkü her an bir şey olabilir, her an sürprizler yaşanabilir ve yanımda bir arkadaşım daha var şu anda. Onunla birlikte dönüyoruz. Onun T H'de çalışan hostes bir arkadaşı var ve şu anda sistemlerinde bir uçuş gözükmediğinden bahsetmiş arkadaşıma. Yani şu anda uçağa binip binemeyeceğimizden tam anlamıyla emin değiliz. Az önce öğrendiğim son bir güncel bilgiyi daha ekleyeceğim. Sonrasında zaten hemen şimdi uçağa bineceğim. Uçuşumuz yapılacakmış bu arada. Çok sevindim. Bu uçuş dünyada Türkiye'ye yapılan son uçuşmuş. Yani şu anda ben dışarıdan Türkiye'ye yapılan son uçuşu gerçekleştireceğim. Gerçekten büyük şans oldu ve biletimi son anda aldığımı düşünecek olursam çok büyük bir şans oldu benim için. Türkiye'ye giden son uçuşta Türkiye'ye dönüyorum şu anda. Ve tam uçağa doğru gidecekken bir güzel gelişme daha oldu. Business'ta uçuyorum. Şöyle göstereyim, sıfır iki D. Business aldılar. Uçak bomboş olduğundan dolayı koltuğunuzu değiştireceğim dediler az önce ve business class'a taşıdılar koltuğumu. Yemekler yine aynı olacakmış ama business class'ta uçacakmışız. Bu da güzel bir deneyim oldu. Gerçekten her şey çok güzel gidiyor şu ana kadar. Bu şekilde uçak yolculuğu yapmak da varmış demek ki. Şu anda artık bir sağlık ekibi geldi. Burada ateşimizi falan ölçüyorlar. Kontrollerimizi yapıyorlar. Duruma göre karantinaya alınacağız ya da bilmiyoruz artık ev istirahati verilecek on beş gün. Bakalım, bekliyoruz burada. Ve Düzce'de bir yurtta karantinaya alınacakmışız. Az önce polisler tarafından pasaportlarımız alındı ve sağlık görevlileri de Düzce'de bizi bir yurda götüreceklerini, orada karantinaya alacağımızı söylediler. Bakalım şimdi yavaş yavaş artık uçaktan ayrılıyoruz ihtiyaçlarımızı giderip. Ve şu anda Düzce'de bir öğrenci yurduna yerleştirildim. Uçağın içerisinden bizi direkt sağlık ekipleri ve polisler aldı. Ardından biz bir polis aracı ile birlikte buraya getirildik. Burada da gerekli sağlık kontrollerimizin yapılmasının ardından bir yurda yerleştirildik. dört kişilik bir odada tek başıma kalıyorum şu anda. Şimdi size biraz içeriği göstereceğim. Burası bayağı büyük, bu kadar büyük bir oda beklemiyordum ben. dört tane yatak var içeride. İki yatak orada, iki yatak da hemen bu tarafta var. Burada böyle bir buzdolabım bile var. Şöyle. <laughs> Hong Kong'da küçücük odalarda kalıyorduk. Ya Hong Kong'da kaldığım oda inanmazsınız şu kadardı. Hani bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz, arkam gözükmüyor bir şey ama üç metrekarenin içinde kalıyordum Hong Kong'da. Kapıyı açıyordum, sadece yatağım vardı. Ki benim kaldığım oda biraz daha büyüktü normallerine göre. Kapıyı açınca kapıyla yatak arasında benim şöyle bir metre bir mesafem vardı. Bütün alanım oydu odanın içerisinde. Başka odalarda kapı dahi zor açılıyordu. Direkt yatak çıkıyordu karşınıza, sadece yatağın altında bir boşluk oluyordu. Alanınız oydu.
Yani burada ben böyle bu kadar büyük ev gibi bir odaya girince, böyle kocaman bir yere girince bir tuhaf oldum. Onun dışında burada böyle bir koridor var. Burada bakın çalışma masaları var. Şöyle göstereyim. Burada böyle dolaplar falan var. Arkada tuvalet, banyo var. Şöyle ışık açabilirsem göstereceğim. Burada böyle duş, tuvalet, banyo falan var. Burası böyle duşumuz. Yani şartlar şu anda gayet güzel gibi burada. Yani ben çok sevdim burayı. Hong Kong'dan sonra çok iyi geldi. İki haftayı ben burada rahat rahat geçiririm. Böyle şartlar beklemiyordum ben. Kahvaltımız da gelmiş bu arada. Burada böyle bir poşet kahvaltımız var. Herkese karantinadaki ikinci günümden selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün geldim buraya. Size sadece etrafı falan gösterebildim. Sonrasında zaten o yorgunlukla uyuyup kalmışım. Daha fazla devam edemedim o yüzden. Burada sürekli günde iki kere ateşimizi ölçüyorlar. Bakıyorlar vücudumuzda bir değişim var mı? Herhangi bir hastalık belirtisi gösteriyor muyuz diye. Sürekli yemeklerimiz geliyor. Günde üç öğün yemeğimiz geliyor. Onun dışında dışarıdan sipariş de verebiliyoruz. Bakalım on dört gün boyunca burada olacağım. Bildiğiniz üzere şu anda tüm dünyada ve ülkemizde rakamlar yükseliyor. Hastalık sürekli daha fazla insana ulaşıyor ve bulaşma hızı da gitgide artıyor. Dünya genelinde şu an altı yüz bin kişiye yaklaştı bu hastalık. Şu anda en fazla vaka sayısı Amerika'da. Amerika Çin'de geride bıraktı. Sonrasında İtalya geliyor. Hemen peşi sıra Çin ve diğer Avrupa ülkeleri geliyor. Dün akşam Donald Trump yaptığı açıklamada bu, bu virüsün iki milyonu aşkın insana bulaşabileceğini söyledi. Yani bu tehdit giderek büyüyecek ve şu anda halen daha bir hasta, bu hastalığın bir tedavisi bulunabilmiş değil. Aşının önümüzdeki yılı yani iki bin yirmi bir yılını bulabileceğini söylüyorlar. Durum gitgide daha da tehlikeli bir hal alıyor tüm dünya genelinde. Bildiğiniz üzere Çin'e bağlı bir bölge olan Hong Kong'dan geldim. Orada da durum gitgide sarpa sarmaya başlamıştı. Artık sokağa çıkma yasağı gelme noktasındaydı. Şu an orada mahsur kalan arkadaşlarım var. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin yurt dışı uçuşları kapandı. Hong Kong'dan da hiçbir yere uçuş yok şu anda. Orada kalan birçok arkadaşım oldu. Ben son uçuşta gelebildim buraya. Bakalım ilerleyen süreçte ne olacak hep birlikte göreceğiz. Umarım daha fazla bu hastalık büyümeden bir şekilde önüne geçilir. Lütfen tedbirlere uyalım. Buraya kadar size Türkiye'ye olan yolculuğumu göstermeye çalıştım. Çin'e, Çin'e bağlı bir bölge olan Hong Kong'dan son uçuşta Türkiye'ye geldim ve şu anda karantinaya alındım. Olabildiğince buradan size videolar çekmeye, hastalık hakkındaki son durum hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.